Selam arkadaşlar, burası Bursa'nın Kestel'in Saitabat Şelalesi'nin hemen bir yan tarafı. Kureklidere Şelalesi diye yazarsanız çıkacaktır. Fakat şelale aşağıda, biz biraz yukarı çıktık. O aşağıdaki görüntüleri de sizlere göstereceğim. Eski videolarımdan, şimdi çekmedim ama eski videolarımdan göstereceğim. Tabii benim bulunduğum yere biraz gelmeniz tehlikeli arkadaşlar. Çünkü çok böyle dik yamaç ve kayalardan geçiyorsunuz. Kesinlikle çocuk veya yetişkin de ziyade yani doğayla tecrübesi olmayan insanlara tavsiye etmem buraya inmesini. Çünkü her an yuvarlanabilirsiniz ve sonucu da çok kötü olacağına eminim. Güzel bir yer ama ve çok çıkmayı gerektirecek bir yer değil. Aşağıya inip şelalenin önünde resim çekinebilirsiniz. Zaten görselleri de görüyorsunuz bir yandan da. Eyvallah. Evet, burası da şelalenin dere yukarı bölümü arkadaşlar. Yukarı bölüm dediğimde bayağı bir engebeli ve kesinlikle öyle gezilecek bir dere değil. Çok uçurumlu. Hatta ben size ara ara videolarda göstereceğim. Zaten görürsünüz. O yüzden buraya gelmek çok böyle akıl kârı bir şey değil. Bilginiz olsun. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.